Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bahir. Arkadaşlar direkt bir açıklamayla başlayayım. Arkadaşlar Kuşumuz Paşa diye bir video çekmiştik. Paşa kameraları görünce konuşmuyor. Yani hiç konuşmuyor.
Sıfır.
Biz de yani İzem gizlice girdi. Benim biliyorsunuz bir korkum var. İzem gizlice girdi, videosunu çekti. Lambanın üstüne çıkmayı seviyor. O lambayı sevdi. Lambaya çıktı.
Çıktı.
Lamba da konuşuyordu. Arkadaşlar İzem de böyle direkt lambayı göstererek çekmiş. Yani öyle çok iyi bir video olmuş olmayabilir. Pikseli düşük olabilir, kötü olabilir. Bunun için özür diliyoruz. Paşa zaten korkuyor.
Arkadaşlar bir de evet.
İzem üstünü kapatarak gizlice çekti yani.
Evet arkadaşlar, bir de ben de korkuyorum. Çok da yani abim kadar olmasa da ben de korkuyorum.
Evet.
O yüzden yani ben de battaniyenin içinde falan, o yüzden orada biraz battaniye falan gözüküyor olabilir o yüzden.
Evet, hemen videoya geçelim.